Kitap Yorumları Podcast'e hoş geldiniz.
Hoş geldin. Bugün senin için e, gündemden hiç düşmeyen bir konuyu, milliyetçiliği, Tanıl Bora'nın çok değerli kitabı Milliyetçiliğin Kara Baharı üzerinden konuşacağız. Amacımız ne? Aslında şu sürekli duyduğumuz, tartıştığımız ama belki de tam olarak içini dolduramadığımız milliyetçiliğin günümüz dünyasındaki o karmaşık, e, sürekli form değiştiren halini biraz daha yakından anlamana yardımcı olmak. Kitap özellikle milliyetçiliğin modernlik sonrası aldığı yeni biçimlere, küreselleşmeyle kurduğu o ilginç ilişkiye ve tabii kültürel kimlik meselelerine odaklanıyor.
Evet, kesinlikle. Kitabın bence en çarpıcı iddialarından biri şu, hani bir dönem hep konuşuluyordu, küreselleşme geldi, sınırlar kalkıyor, e, dolayısıyla milliyetçilik de artık bitiyor, ömrünü tamamladı gibi bir hava vardı ya. Bora diyor ki yok öyle bir durum. Milliyetçilik öyle kolay pes etmedi. Tam tersine içinde bulunduğu çağa, yani bu yeni koşullara adapte olarak farklı kılıklarda karşımıza çıkmaya devam ediyor. Özellikle kültürel ırkçılık gibi kavramlarla günümüzdeki dışlayıcılığın nasıl işlediğine ve bunun da e, şu an hepimizin konuştuğu, tartıştığı göç hareketleriyle nasıl bir bağlantısı olduğuna dikkat çekmesi çok önemli bence.
O zaman şöyle yapalım. Bu kitap bize rehberlik etsin, milliyetçiliğin sadece böyle siyasi bir takım sloganlardan ibaret olmadığını, aynı zamanda kültürel kodlarımıza, gündelik hayatımıza, toplum yaşantımıza nasıl sızdığını, e, bu modern dünyada nasıl yeni kimliklere büründüğünü birlikte anlamaya çalışalım. Hazırsan başlayalım.
Hı hı.
Şu konuyu bir açalım bakalım. Şimdi, kitabın temel argümanlarından biriyle başlayalım istersen. Hani modern çağ bitince milliyetçilik de biter gibi bir beklenti vardı ya. Kitap diyor ki bu pek de gerçekçi çıkmadı.
Hı hı.
Bora, milliyetçiliğin yok olmak yerine geç modernlik dediği, yani işte içinde yaşadığımız şu döneme uyum sağladığını, yeni biçimlere büründüğünü anlatıyor. Nasıl oluyor bu?
Tam da o uyum sağlama yeteneği e, kilit nokta aslında. Milliyetçilik doğası gereği biraz daha böyle akışkan, muğlak bir ideoloji. Farklı durumlara, farklı zamanlara kolayca adapte olabiliyor. Özellikle kimliklerin, sınırların daha belirsizleştiği, insanların bir aidiyet, bir tutunacak dal aradığı bu dönemlerde milliyetçilik bir tür sığınak, bir biz hissi sunabiliyor insanlara. Hatta Bora daha da ileri gidiyor. Milliyetçiliğin küresel popüler kültür için bir çeşit, nasıl diyelim, ham maddeye dönüştüğünü bile iddia ediyor.
Yani düşünün, küresel markalar, filmler, müzikler bile bu milli duyguları alıp, paketleyip kullanabiliyor.
Bu bana Benedict Anderson'ın o meşhur hayali cemaatler tanımını hatırlattı. Hani milletler ortak bir hikaye, bir hayal etrafında birleşir fikri.
Evet, ona değiniyor.
Ama kitap Ulrich Beck'e de atıf yaparak bir farka işaret ediyor galiba. Eskiden bu cemaat daha çok gazete okuyarak kurulurken, şimdi televizyon, internet üzerinden kuruluyor diyor. Bu ne anlama geliyor?
Bu şu anlama geliyor, o hayali cemaatin sınırları artık daha esnek, daha kurgusal. Yani aidiyetler daha akışkan, daha değişken hale geliyor demek istiyor. Fiziksel sınırlar kadar kültürel, sanal sınırlar da önemli artık.
Bir diğer önemli noktada kitabın batı merkezli bakış açısını eleştirmesi. Hani hep şöyle bir algı vardır ya, milliyetçilik daha çok doğuya özgü, biraz geri kalmışlıkla ilişkilendirilen bir durumdur.
Evet, sorunlu bir ideoloji gibi görünür genelde.
Kitap bu yaklaşıma itiraz ediyor. Hatta Ernest Gellner'in inançsız tüketiciler enternasyonel lafına değinerek Batı'nın milliyetçiliğe karşı bu tutumunun aslında kendi çıkarlarıyla, kendi küresel vizyonuyla bağlantılı olabileceğini ima ediyor sanki. Ne dersin?
Kesinlikle, özellikle o klasik Batı politik medeni ve Doğu kültürel etnik milliyetçiliği ayrımının ne kadar yanıltıcı olabileceğini vurguluyor Bora. Yani Batı'daki milliyetçilik daha rasyonel, Doğu'daki daha duygusal gibi ayrımlar, bunlar çok sorunlu diyor. Mesela Renan'ın o ünlü sözü, millet her gün tekrarlanan bir plebisittir, yani bir referandumdur. Kulağa çok hoş, çok demokratik geliyor değil mi?
Evet, katılımcı bir tanım gibi.
Ama kitap diyor ki dur bakalım, o referandumu kim yapıyor, nasıl yapıyor, devletin yönlendirmesi ne kadar etkili? Yani o demokratik tınıyı biraz sorguluyor. Carl Schmitt'in o fikrine de gönderme yapıyor. Modern devletin temel kavramları, hani milli egemenlik falan, aslında laikleşmiş teolojik kavramlardır diyor.
Yani dini kavramların kutsallığı gibi bir dokunulmazlık kazanıyorlar.
Aynen öyle, sorgulanamaz hale gelebiliyorlar. Bir de Balkan milliyetçiliğinin o barbarlığı meselesi var. Kitap diyor ki bu sadece Balkanlara özgü bir vahşet değil. Bu modern milliyetçilik fikrinin ve ulus devlet kurma projelerinin o coğrafyaya ithal edilmesinin, yani bir tür modernleşme sancısının acı bir sonucu. Yani tipik bir Avrupa Savaşı'ydı aslında oradaki çatışmalar diyor.
İşte burası tam da günümüzdeki göçmenlik tartışmalarıyla acayip bağlantılı geldi bana. Kitap, küreselleşmenin bir yandan dünyayı küçültüp insanları yakınlaştırır gibi görünürken, diğer yandan yeni dışlama mekanizmaları yarattığını söylüyor. Özellikle kültürel ırkçılık kavramı üzerinde duruyor. Bu nedir tam olarak, biraz açabilir miyiz?
Tabii bu hani bildiğimiz eski tip biyolojik temele dayanan, kan bağına, ırka vurgu yapan ırkçılıktan biraz farklı işliyor. Burada temel ayrım noktası kültür.
Yani deniyor ki bizim kültürümüz var, bir de onların kültürü var. Ve bu kültürel farklılıklar sanki aşılamaz, mutlak, değişmez farklarmış gibi sunuluyor. Özellikle Batı veya Kuzey toplumları kendi kültürel değerlerini, demokrasi anlayışları, yaşam biçimleri, sosyal normları evrensel standartlar gibi kabul ettirmeye çalışıyor. Bu standartlara uymayanlar, farklı yaşayanlar, farklı düşünenler ise hemen geri kalmış, uyumsuz, hatta Avrupalı olmayan gibi etiketlerle yaftalanıp dışlanıyor. Bora bunu Batı'nın bir tür kendi içine kapanması, bir makro milliyetçiliği olarak tanımlıyor. Yani kendi kültürel kimliğini üstün görerek başkalarını dışlama eğilimi, ksenofobi dediğimiz yabancı korkusu da tam bu zeminde besleniyor işte. Artık korkulan sadece yabancı olması değil, kültürel olarak farklı olan yabancı olması.
Bu anlattıkların o kadar tanıdık ki. Bugün Avrupa'da, hatta dünyanın başka yerlerinde göçmenlere yönelik artan tepkilerde, sınırlara çekilen duvarlarda, sürekli biz ve onlar ayrımının kültürel gerekçelerle yeniden üretilmesinde tam da bunu görmüyor muyuz? Kitap sanki bugünün fotoğrafını çekmiş gibi. Özellikle günümüzdeki bu göçmen karşıtlığının arkasındaki o kültürel dışlama mantığını çok net bir şekilde ortaya koyuyor gerçekten. Peki, ulus devletin gücü göreceli olarak azalırken bölgeselcilik, yani yerel kimliklerin, bölgelerin öne çıkması bir alternatif olabilir mi? Kitap buna da bakıyor ve İtalya'daki Kuzey Ligi, Lega Nord örneği üzerinden bunun da risklerini işaret ediyor. Bu örnek neden bu kadar çarpıcı?
Lega Nord, İtalya'nın zengin, sanayileşmiş kuzey bölgelerinde ortaya çıktı ve güçlendi. Temel söylemleri şuydu: biz çalışkan kuzeyliler üretiyoruz ama tembel, mafyayla iç içe güney ve her şeyi çalan Roma, yani merkezi hükümet bizim kaynaklarımızı sömürüyor. Bu çok açık bir refah şovenizmi. Yani kendi refahını, kendi zenginliğini hak etmediğini düşündüğü başkalarıyla, bu durumda Güneylilerle ve merkezi devletle paylaşmak istememe durumu. Ama işin ilginç tarafı bu aslında ekonomik temelli olan ayrımcılığı tamamen kültürel bir dille ifade etmeleri. Kuzey'in çalışkanlık, üretkenlik, disiplin gibi sözde Lombardiya erdemlerini yüceltiyorlar, Güney'i ise sürekli kültürel olarak aşağılıyorlar. Güneyliler için kullandıkları o terroni lafı, yani toprak insanı, köylü anlamında aşağılayıcı bir tabir, bunun en net göstergesi.
Ve bu söylem daha sonra doğrudan göçmen karşıtlığıyla da birleşiyor anladığım kadarıyla. Güney İtalya'yı zaten kültürel olarak geri görüyorlar. Hatta onu Balkanlar gibi, Kuzey Afrika gibi diyerek aslında Avrupa dışı, medeniyet çizgisi dışında olarak kodluyorlar.
Aynen öyle.
Bu örnek bize şunu gösteriyor o zaman. Bölgesel kimlik savunması, yerel değerleri koruma isteği çok kolay bir şekilde dışlayıcı bir milliyetçiliğe, hatta düpedüz kültürel ırkçılığa evrilebiliyor. Bugün baktığımızda birçok popülist sağ harekette de bu refah şövenizmi ve kültürel dışlama damarını görüyoruz aslında, değil mi?
Kesinlikle çok benzer dinamikler işliyor.
Peki, Batı'nın bu bahsettiğimiz makro milliyetçiliğine, bu kültürel üstünlük iddiasına ve dışlayıcılığına karşı Batı dışı dünyadan da tepkisel benzer makro milliyetçilikler doğabilir mi? Kitap bu ihtimali Rusya örneği üzerinden tartışıyor galiba.
Sürekli olarak dışlandığı, küçümsendiği, hatta zaman zaman bir üçüncü dünya ülkesi gibi görüldüğü hissine kapılıyor. Bu dışlanmışlık duygusu Rusya'yı kendi özgün yolunu, yani Almanca'daki tabiriyle Sonderweg'ini aramaya itiyor. İşte tam bu noktada Avrasyacılık akımı devreye giriyor. Avrasyacılık temel olarak şunu söylüyor. Rusya ne tam Avrupalıdır ne de tam Asyalı. O ikisi arasında kendine özgü büyük ve farklı bir medeniyettir. Kökleri on dokuzuncu yüzyıldaki Slavofil düşünceye kadar gidiyor ve Batı'nın rasyonalizmine, bireyciliğine karşı Ortodoks inancını, kolektif ruhu, Sobornost diyorlar buna ve toprağın, coğrafyanın önemini vurguluyor.
Yani hem Çarlık İmparatorluğu'nun mirasına hem de Sovyetler Birliği'nin özellikle devlet gücü anlamındaki mirasına bir şekilde sahip çıkarak bir tarihsel süreklilik iddiası taşıyor.
Evet, ikisinden de besleniyor.
Poçva nad krovju ilkesi de ilginç. Kandan önce toprak. Yani coğrafya, o geniş Avrasya stepleri, etnik kökenden daha belirleyici diyorlar. Kısacası Batı merkezli küreselleşmeye karşı hem jeopolitik hem de kültürel bir alternatif sunma iddiası var Avrasyacılığın. Gelelim bizim sulara, Türkiye'ye. Kitap Türkiye'deki milliyetçiliklere de hatırı sayılır bir yer ayırmış ve bence çok önemli bir tespitte bulunuyor. Tek bir Türk milliyetçiliği diye bir şey yok. Farklı, hatta zaman zaman çatışan birçok damar bir arada varlığını sürdürüyor. Bu çok ilginç. Hangi ana damarları ayırt ediyor kitap?
Kitap, en azından birkaç ana çizgiyi oldukça net bir şekilde ortaya koyuyor. Birincisi, devletin merkezde olduğu, ritüellerin, sembollerin, resmi törenlerin çok önemli olduğu resmi milliyetçilik. Devlet aklı, devletin devamlılığı esastır burada. İkincisi, laiklik ve modernleşme ideallerini temel alan batılılaşma yanlısı Kemalist ulusçuluk. Bu damarın köklerinde güçlü bir anti-emperyalist vurgu olsa da günümüzde daha çok laik yaşam tarzının savunusu üzerinden kendini ifade ediyor.
Üçüncüsü, e, Batı standartlarına uyumu, ekonomik başarıyı, modern görünümü bir milli gurur meselesi haline getiren liberal milliyetçilik. Hani bir dönem çok konuşulan yeni Türk, Euro Türk gibi tanımlamalar, hatta neslimiz güzelleşti gibi biraz tuhaf ifadeler bu damara işaret ediyor. Dördüncüsü, tabii ki İslam kimliğini ve Osmanlı geçmişini merkeze alan milliyetçi muhafazakarlık. Elbette bunun içinde de farklı tonlar var. Daha İslamcı vurguları olanlar, eski Refah Partisi geleneği gibi veya Alevilikle daha farklı bir ilişki kuran yorumlar gibi. Yani bu da kendi içinde tek parça değil.
O liberal milliyetçilikle ilgili konulan aşırı gerçekçilik, hyperrealism bağlantısı da çok ilginç geldi bana. Umberto Eco'dan ödünç alınan bir kavram sanırım bu.
Evet, evet.
Hani bir şeyin taklidinin aslını geçme, hatta aslından daha gerçek olma iddiası. Kitap bunu nasıl yorumluyor? Batılı gibi olmaktan öte, daha batılı, daha modern olma çabasının yeni bir tür millilik, yeni bir sahicilik olarak sunulması gibi mi?
Tam olarak öyle. Yani taklidin ötesine geçip o taklit edilen şeyin idealize edilmiş bir versiyonunu yaratma ve bunu bizim başarımız olarak sunma hali. Kitapta verilen örnek de çarpıcı. İngilizceyi bir İngiliz'den daha iyi konuşmanın neredeyse milli bir erdem, bir övünç kaynağı olarak görülmesi gibi.
Gerçekten ilginç bir bakış açısı.
Bir de tabii M H P'nin yani Milliyetçi Hareket Partisi'nin özellikle doksanlı yıllarda geçirdiği dönüşüme de değiniyor kitap. M H P'nin o dönemde bir yandan devletle ilişkilerini sağlamlaştırıp daha Türkçü bir söyleme yönelirken, diğer yandan daha popüler kültüre açık, daha modern, kentli bir imaj, yeni çizgi sloganı vardı mesela, çizmeye çalıştığını belirtiyor. Ama bunun parti içinde de belli gerilimler yarattığının altını çiziyor.
Ve tabii bütün bu farklı milliyetçiliklerin belki de ortak paydası olan Türkiye siyasetinde sıkça duyduğumuz o beka sendromu. Yani devletin varlığını sürdürme kaygısı, bölünme korkusu. Kitap özellikle Kürt meselesi bağlamında bu sendromun farklı milliyetçi akımlar tarafından nasıl sürekli gündemde tutulduğunu ve siyaseti nasıl derinden etkilediğini de analiz ediyor.
Balkanlar meselesine bir kez daha dönersek, kitap orayı adeta farklı milliyetçilik türlerinin çarpıştığı, iç içe geçtiği bir laboratuvar gibi görüyor. Hem o yerel etnik temelli mikro milliyetçiliklerin yarattığı çatışmalar, hem de daha büyük bölgesel ve küresel güçlerin, Batı'nın müdahaleleri, Rusya'nın panslavizm üzerinden etkisi, İslam dünyasından gelen akımlar vesaire makro milliyetçiliklerinin yansımaları görülüyor.
Bölgenin yeniden küresel güçlerin bir tür vekalet savaşları alanı haline gelmesi, hatta eskiden kalma o tarihsiz halklar gibi aşağılayıcı söylemlerin yeniden tedavüle sokulması gibi tehlikelere de işaret ediyor.
Yugoslavya'nın dağılma süreci de bu açıdan çok ders verici sanırım. Slovenya, Hırvatistan gibi daha zengin cumhuriyetlerin, daha fakir güney cumhuriyetlerinin ekonomik yükünden kurtulup bir an önce Avrupa ile bütünleşme isteği, yani İtalya'daki Lega Nord örneğinde konuştuğumuz o refah şovenizminin bir başka versiyonu.
Evet, aynen.
Bu durumun oradaki etnik fay hatlarının nasıl derinleştirdiğini, milliyetçi çatışmaları nasıl körüklediğini ve sonuçta ülkenin parçalanmasını nasıl hızlandırdığını kitap çok net bir şekilde ortaya koyuyor. Ekonomik çıkarların milliyetçi ve kültürel kimlik iddialarıyla nasıl tehlikeli bir şekilde birleşebildiğinin acı bir örneği maalesef. Gördüğün gibi Tanıl Bora'nın Milliyetçiliğin Kara Baharı bize şunu çok net gösteriyor. Milliyetçilik öyle sandığımız gibi basit, tek boyutlu ya da artık miadını doldurmuş bir ideoloji falan değil. Tam tersine sürekli kılık değiştiren, yeni şartlara kendini uyduran, son derece dinamik ve canlı bir olguyla karşı karşıyayız.
Kesinlikle. Özellikle küreselleşmenin getirdiği bu yeni dönemde kimliklerin daha akışkan, daha karmaşık hale geldiği bir ortamda milliyetçiliğin eski tip biyolojik ırkçılığın yerini alabilecek yeni dışlama biçimleri ürettiğini gördük. İşte kültürel ırkçılık ya da refah şovenizmi gibi. Bu analiz günümüzde neden göçmen karşıtlığının, kimlik siyasetinin bu kadar yükselişte olduğunu anlamak için de bize gerçekten çok önemli ipuçları sunuyor. Bu bağlantıyı kurmak çok değerli.
Şunu da anladık sanırım, milliyetçiliği öyle kolayca Batı-Doğu, modern geleneksel gibi basit ikiliklere, kalıplara sığdırmak pek mümkün değil. Çok daha karmaşık, melez bir yapısı var. Ele aldığımız her coğrafyada, Türkiye'de, Rusya'da, İtalya'da, Balkanlar'da hem o yerin kendi özgün koşullarına göre şekilleniyor, hem de aynı zamanda küresel dinamiklerden, rüzgarlardan etkileniyor. İkisi bir arada gidiyor.
Kitap bizi aslında çok temel ve biraz da rahatsız edici bir soruyla baş başa bırakıyor galiba. Bir yanda dünyayı birleştiren, sınırları eriten bir küreselleşme dinamiği var gibi duruyor. Ama diğer yanda insanlar sürekli bir aidiyet, bir kimlik, bir biz grubu arayışında ve bu arayışta yeni sınırlar örüyor, ayrışmaları körüklüyor. Bu iki zıt yönlü kuvvet arasındaki gerilim gelecekte nasıl bir dengeye oturacak ya da oturacak mı? Bu büyük bir soru işareti.
Ya da soruyu belki şöyle de sorabiliriz. Hepimiz aynı anda birden fazla kimliğe sahibiz, değil mi? Milli kimliğimiz var, etnik kökenimiz var, dini inancımız var, bölgesel aidiyetimiz var, hatta küresel bir tüketici olarak da bir kimliğimiz var.
Bu kadar farklı, hatta bazen birbiriyle çelişen kimlik katmanları arasında bizler, yani bireyler olarak kendi yerimizi nasıl bulacağız? Aidiyet ihtiyacımızla bir arada yaşama arzumuz arasındaki dengeyi nasıl kuracağız? Belki de Bora'nın kitabın sonlarına doğru ima ettiği gibi çözüm öyle katı sınırlarda, değişmez, donmuş kimlik tanımlarında değil de daha esnek, daha iletişimci bir çok kültürellik anlayışında ve sürekli devam eden bir kültürel eleştiri pratiğinde yatıyordur. Ne dersin? Üzerine düşünmeye değer gibi.
Kesinlikle üzerine düşünmeye, tartışmaya değer bir nokta.
Bu ufuk açıcı sohbette bize eşlik ettiğin için çok teşekkür ederiz. Bir sonraki keşfimizde tekrar buluşmak üzere, hoşça kal.
Eğer bu incelememizi beğendiyseniz lütfen beğen butonuna dokunun ve tabii abone olmadıysanız mutlaka abone olun. Ayrıca yorumlarınızın bizim için çok değerli olduğunu belirtmek isteriz. Başka bir derinlemesine incelemede görüşmek üzere. Hoşça kalın.